Merhaba, bu videomda sizlere insan sağlığı için en faydalı otlardan bir tanesi olan çok değerli bir tıbbi bitki, yakıotunun en doğru hazırlanma ve kullanma tarifini paylaşacağım. İyi seyirler. Efendim, yakıotu bitkisi toprak olan her yerde yetişen, tüm dünyada yüzyıllardır bilinen ve ilaç sanayi başta olmak üzere bitkisel tedavi yöntemlerinde de kullanılan son derece değerli bir tıbbi bitki. Prostat hastalığı başta olmak üzere birçok hastalığın tedavisini destekleyici olarak tavsiye edilen yakıotundan istenilen faydayı görebilmek için kullanacağınız bitkinin doğru tür olmasına, Mayıs ayında henüz yeşilken toplanıp gölgede kurutulmuş olmasına, raf ömrünü geçirmemiş ve doğru paketleme ile güvenle saklandığından emin olmalısınız. Yakıotu bitkisi hakkında Saraçoğlu Hoca'nın kısa bir bilgilendirmesi var. Onu da izletmek istiyorum. Sonrasında çayımızın en doğru hazırlama tarifini paylaşacağım.
Birkaç türü var. Burada gördüğünüz doğru türüdür.
Çiçekleriyle beraber mi olması gerekiyor?
Evet, çiçeğiyle, sapıyla, yaprağıyla beraber kökleri hariç kullanabilirsiniz. İyi huylu prostat büyümesi şikayetlerinde, idrar yapma zorluğu olanlarda, hatta şimdi Avrupa'da, Amerika'da bunun kapsülleri, tabletleri de var. Bu, evet, evet, evet.
Kesik idrarda da etkili mi hocam? Mesane birikimi.
Mesane kanserine karşı hem koruyucudur hem önleyicidir. Şunu söyleyeyim, bazı insanlarda kabızlık yapar. Onun için de eğer ishalseniz yakıotu çayı için, yani iyi gelir anlamında yakıotu. İdrarda yanma şikayetleriniz varsa, işte e, idrar torbası iltihaplanmasında da bunu şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz.
Evet, e, gayet güzel. Şimdi gelelim tarifimize. Kaynamış olan bir su bardağı klorsuz içme suyunun içerisine bir tatlı kaşığı yaklaşık olarak iki gram yakıotu ilave edip iki dakika demleyip sonrasında bir ay boyunca her gün akşam yemeklerinden en erken iki saat sonra içmelisiniz. Hiçbir şekilde damak tadına uygun olsun diye içerisine e, şeker veya benzeri bir katkı maddesi ilave edilmemelidir. Her defasında taze hazırlanması gerekmekte. Yakıotu çayını bir ay kullandıktan sonra bir hafta ara verip tekrar kullanmaya devam edebilirsiniz. Prostat sorunları için tüketecek olanlar yanma hissi veya ufak bir sıkıntı duydukları zaman çayı kullanmaya hemen başlamalılar. Yakıotu çayı sürekli olarak, yani bir keyif çayı gibi tüketilmeye uygun bir çay değildir. Muhakkak bir kür dahilinde belirli sürelerde kullanılmalıdır. Yakıotu bitkisinin uzun süreli kullanımındaki yan etkisi deri döküntüsü ve kaşıntıdır. Ben tariflerimde kullanma kolaylığı ve etkin maddesini daha hızlı salması sebebiyle öğütülmüş bitkiyi tercih ediyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Efendim, umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz ve abone olduğunuz için çok teşekkür ederim.